İstanbul'da bir avukat dört kişinin saldırısına uğradı sevgili seyirciler. Bir müvekkiliyle görüşmeye giden o avukat iddialara göre öfkeli bir grubun zaten hedefindeydi. Önce sözlü sataşan grup sonra avukatı yere savurup saldırdı. Kimse onlara engel olamadı.
Kimse ne olduğunu anlamadı. Müvekkiliyle görüşen avukat bir anda tekmeli yumruklu saldırıya uğradı. Avukata şiddetin adresi Çağlayan'daki adliye binasının karşısıydı. O gün duruşması olan bir avukat kadın müvekkiliyle duruşma üzerine konuşuyordu.
O kadın müvekkille avukat Park Caddesi'ndeki bir kafede oturup konuşmaya başladı. Onlar dosya üzerinde görüşürken iddialara göre yanlarına öfkeli bir grup geldi. O grup avukata sataşmaya başlayınca avukat da onlara karşılık verdi ve ortalık bir anda gerildi.
Dört kişi avukata saldırdı. Kendini yerde bulan avukat ne yapacağını şaşırdı. Tekme, tokat ve yumruklardan kurtulamadı.
Saldırıya uğrayan avukat yerde çaresizce yardım bekliyordu. Ancak öfkeli grup saldırının şiddetini gitgide artırdı ve yerdeki avukatın kafasına ikisi defalarca tekmelerle vurdu.
Avukat yolun karşısına kaçsa da kurtulamadı. Saldırganlar peşinden geldi. Bir süre daha darp ettikten sonra hepsi böyle kaçtı. Ama avukatın şikayeti sonrası polis dört saldırganı da gözaltına aldı. Zanlılar avukata neden saldırdıklarını anlatmadı. Suç dosyaları kabarık olan zanlılar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.